Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. Direkt ele girdim. Direkt yani. Direkt arkadaşlar boss savaşı. Evleri yok etmemesi lazım. Oo arkadaşlar koltuk beni gördünüz mü? Arkadaşlar güçlü takımız. Evet çok güçlüyüz. Arkadaşlar harbiden çok güçlüyüz. Ben boss'un sadece boss'un boss'un şeyine bakıyorum. on sekiz almamız lazımdı. Arkadaşlar öldüm ya. Dayan dayan dayan. Adamsın. İşte yüzde altmış bir canı kaldı. yüz yetmiş iki ev kaldı. sekiz ev kaldı. Arkadaşlar biz öldük. Adamsın, sekiz bit doğdun. Arkadaşlar bir saniye kaldı. Doğdum ben de. Arkadaşlar biz alacağız galiba. Bu sefer kazanacağız galiba. Gerçekten kazanabiliriz. Ben keşke onu kırmasaydım boss. Arkadaşlar kazandık. Kazandık arkadaşlar. Kazanıyoruz arkadaşlar. Hemen şuraya yüz yirmiyi alalım. Ama ya iki yüz olmadı. Olunca büyük kutu. Arkadaşlar şöyle oyna dedim. Bakalım bu, bu seferkinde ne yapacağız? Şöyle. Abi yeme yeme yeme. Lan bununla neden girersin abi buna? Yakınına git o zaman olsun. Arkadaşlar öldüm ya abi. Bu bu savaşta resmen bulla girmiş adam. Delirmiş olmalı. Sık ultini oğlum. Adam. Arkadaşlar ben Colt'la giriyorum bu savaşına. Öyle daha iyi. Bence. Aa, boss yine öfkelendi. Allah belanı.
Arkadaşlar üçümüz de öldük ya resmen. Zorluk zor. Abi. Arkadaşlar ben başka bir şey oynayacağım. Şöyle tek hesaplaşma oynayacağım. İşte bir görevimiz var. Bu da bu. dört saat on bir dakika sonra gelecek. Diğer görevler. Arkadaşlar şöyle ben kimle oynasam? Bull'la gireceğim arkadaşlar ben. Bu güzel karakterdir ama bu savaşında değildir yani. Nani var. Tomar yedi yüz elli üç var. Arkadaşlar Nani çok güçlü, beni aldı ya. Arkadaşlar ya öldük ya. Bir an öldürürüm diye gittim. Biraz daha bekleyecektim yanıma gelmesini. Arkadaşlar orada bu var. Ben de bulum. bir, iki, üç. King. bir, iki, üç. Gel buraya. Kaçmış beni. Ama Rico var burada. Yani arkadaşlar Rico kendi bir şey sanmış gelmiş buraya böyle. Artistlik taslıyor. Neredesiniz oğlum? Arkadaşlar tek attım. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar onu da aldım. Ama öfkem gitti. Arkadaşlar şöyle gittim bakalım. Son ikideyiz şu an. Allah belanı versin. Arkadaşlar Jesse öfke aldı. Abi. Arkadaşlar kendine bir şey sanmış. Gelmiş artistlik taslıyor. Ben öfke aldım seni yenerim diye. Oğlum sen kimsin lan? Arkadaşlar o kim ya? Arkadaşlar bana ne zamandır karakter çıkmıyor yani. Ne zamandır çıkmıyor. kırk dört dedi. Hayır ya arkadaşlar, bir an bir umut çıkacak diye beklemiştim ama olmadı ya. üç yüz altmış bir altın vardı. Arkadaşlar bir an bir umut karakter çıkacak diye sevinmiştim ama çıkmadı. Uyuz oldum.
Abi bu sosu. Arkadaşlar bari sosya joker koysaydın. Abi ben kilo aldım, sen yük aldın. Görüyor musunuz arkadaşlar böyle? Lan neden herkeste Mike var? Lan herkeste atıcı var, Allah belanı. Abi kaçamadık ya. Arkadaşlar çok güçlü atıcılar ya. Sıfır kupa. Abi bu nedir? Arkadaşlar ya. Bu nedir hocam? Bu nedir arkadaşlar? Gıcık oldum. Gıcık oldum gerçekten. Şöyle. Ben Sprout hocam. Ben Sprout'um. Şöyle gittim arkadaşlar. Video yedi dakika olmuş. Abi lan bir kişi bile, Allah belanı. Arkadaşlar öldük ya. Bu ne, bu ne? Altıncı olduk. Gıcık oldum arkadaşlar o bulu. İlk gördüğüm adam direkt öfke aldı. Ne kadar değişik bir şey. Arkadaşlar şöyle sıktım. Arkadaşlar ya. Orada siz de gördünüz iki ikimizin arasına bir duvar öreceğimi gördünüz ama o da geldi benim yanıma ya. Gıcık oldum. Herkes beni öldürdü ya. Arkadaşlar. Hiç kimsenin acıması yok hocam. Shelly ile gireceğim arkadaşlar. Seviye altı. Shelly, Shelly, Shelly. Arkadaşlar Shelly. Rosa. Gelme üstüme. Ölürsün.
Gelme üstüme, ölürsün. Arkadaşlar ölürsün dedim. Beni dinlemedi, öldü ya. Abi. Jackie önce sen. Primo'ya da gelsen. Abi arkadaşlar Primo o kadar güçlü mü oyunda? Shelly'nin onu iki vuruşta alması lazımdı. Arkadaşlar bu oyun çıldırmış galiba. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle Brawl Stars videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.